Merhaba sevgili dokuzuncu sınıflar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz Unit five, Inspirational People konusu. Read the text and complete the sentences demiş. Teksti okuyun ve aşağıdaki cümleleri tamamlayın diyor arkadaşlar. Inspirational people, ilham veren insanlar. Inspirational people have inspired others. Diğerlerine ilham verdiler. By their achievements, başarılarıyla. And created a better world, daha iyi bir dünya yarattılar. Their characters, onların karakterleri, and actions, eylemleri, will always be important, daima önemli olacak. Important, önemli demektir. For the future generations, yani gelecek nesiller için onların eylemleri daha her zaman önemli olacaktır diyor. Osman Gazi hakkında ise was the founder of the Ottoman State demiş. Yani Osmanlı Devleti'nin kurucusudur. He and the Muslim warriors, o ve Müslüman savaşçılar in Söğüt, Söğüt'teki defended their territories, yani bölgelerini savundular against the Byzantines, Bizanslılara karşı. Osman Gazi extended his control over some places around Bursa. Osman Gazi diyor Bursa civarındaki e, kontrolünü genişletti. When his son Orhan Gazi captured Bursa, onun oğlu Bursa'yı fethettiği zaman Orhan Gazi, the state became stronger, devlet daha güçlü hale geldi. And in a few centuries, birkaç yüzyıl içerisinde became a world power, bir dünya gücü haline geldi. Sabiha Gökçen'le devam edelim. Was the first woman aviator in Turkey. Türkiye'deki ilk kadın havacıydı. Atatürk adopted her during his trip. Gezisi esnasında Bursa'ya gezisi esnasında onu evlat edindi. Bakın. In nineteen twenty-five, bin dokuz yüz yirmi beşte and brought to Ankara ve Ankara'ya getirdi. Bakın past tense kullanıyoruz arkadaşlar. Bring, brought oldu.
Atatürk gave her the family name, soyadı verdi ona, Gökçen soyadını. Sabiha Gökçen had a pilot's license and some sources say that she was the world's first female combat pilot. Şimdi bakalım ne demişiz? Uzun bir cümleydi. Atatürk ona Gökçen soyadını verdi dedik. Ee, pilot lisansına sahip oldu. And ve bazı kaynaklar der ki diyor, o dünyanın ilk kadın savaş pilotuydu. In the nineteen thirties, bin dokuz yüz otuzlarda. She became the symbol of modern Turkey. O Türkiye'nin modern modern Türkiye'nin sembolü oldu. And inspired a lot of women ve birçok kadına ilham verdi in the country, ülkede. Evet, şimdi Nelson Mandela ile devam ediyoruz. Campaigned for justice and freedom in his native South Africa. Bir kampanya yaptı diyor, adalet ve özgürlük için e, ana yurdu Afrika'da, Güney Afrika'da. He believed all races were equal. Yani bütün ırkların eşit olduğuna inandı. Believed, inanmak. And worked hard for that ve onun için çok çalıştı. Finally, he became South Africa's first black president. Son olarak sonunda o e, South Africa'nın ilk siyah başkanı oldu diyor arkadaşlar. Şimdi Canan Dağdeviren is a Turkish physicist. O bir Türk fizikçisi. She received her P H D degree, uzmanlık diplomasını in Material Science and Engineering, materyal bilimi ve mühendisliği üzerine aldı. At the University of Illinois, yani Illinois Üniversitesi'nde. She became Science and Technology Delegate of Academy Achievement. Yani e, Başarı Akademisi'nin bir üyesi oldu. Then sonra she was elected to the Society of Fellows, Fellows topluluğunun, Society topluluk bir üyesi seçildi. At Harvard University in twenty seventeen, iki bin on yedide and became the first scientist, ilk bilim adamı oldu. From Turkey, Türkiye'den. In that society, o toplulukta. She works on medical devices, tıbbi cihazlar üzerine çalıştı. To improve, geliştirmek için healthcare, sağlık hizmetlerini.
Buradaki boşlukları arkadaşlar dolduracak olursak, inspirational people have inspired other people with their actions and achievements diyebiliriz. İlham veren insanlar diğer insanlara e, eylemleriyle ve başarılarıyla ilham verdiler. Osman Gazi is important, önemlidir in Turkish history, Türk tarihinde, because çünkü he is the founder of Ottoman State, yani Osmanlı Devleti'nin kurucusudur dedik. Atatürk gave Sabiha Gökçen her family name, soyadını vermiş e, Sabiha Gökçen'e. Nelson Mandela wanted black people to have equal rights with other races. Yani diğer ırklarla siyah insanların eşit haklara sahip olmasını istemiştir. Equal rights, eşit haklar. Canan Dağdeviren became the first Turkish scientist. İlk Türk bilim adamı olmuştur. In the Society of Fellows, yani Fellows topluluğunda e, başarılı insanların e, to- toplandığı bu toplulukta ilk Türk bilim adamı olmuştur Harvard Üniversitesi'nde diyor. Read and complete the dialogue. Use the clues in parentheses demiş arkadaşlar. Parantez içindeki ipuçları kullanarak e, diyaloğu tamamlamamız istenmiş. There is a new girl in school. Okulda yeni bir kız var. Have you seen her? Onu görmüş müydün? No, I haven't. Onu görmedim. I think, bence, she is English. Bakın neden böyle yazdık? First impression diyor. Yani ilk izlenim. What does she look like? Yani dış görünüşünü soruyor arkadaşlar. Onun dış görünüşü nasıl? She is blonde dedik. O sarışın. She has got, bakın, long straight hair. Yani uzun, düz, sarı saçları var demek istedik. And green eyes ve yeşil gözleri var. Çünkü physical appearance, dış görünüşten bahsetmemizi istemiş. Well, how tall is she? Onun uzunluğu nasıl? Boyu nasıl? She is medium height dedim. Yani o orta boylu dedim arkadaşlar. Hmm, and she has got glasses and wears very colorful. O dedik gözlüğü var ve renkli giyiniyor. She is slim, zayıf.
Şimdi neden böyle yazdık? Daha fazla more detail e, tarif, daha fazla tarif istiyor, e, detay istemiş. I think, bence, I know her, sanırım onu tanıyorum. She is Sally's friend. O Sally'nin arkadaşı. What is she like? O nasıl birisi? The kitten in the garden every day. O kedi yavruları için bahçedeki her gün ne getiriyormuş arkadaşlar? Yiyecek getiriyormuş. Bu nedenle generous and friendly dedik. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Brad Pitt, Jennifer Aniston ve James Franco hakkında bilgiler verilmiş. E, doğum tarihleri, boyları, kiloları, çevirdikleri film sayısı görüyorsunuz ve e, kazandıkları paralar ve ayrıca bakın to me, bana göre demiş, Brad Pitt is the most popular, yani en popüler ünlü celebrity in the world, dünyadaki en popüler ünlüdür. I disagree with you dedik çünkü burada disagree kavramı kullanılmış. Seninle aynı fikirde değilim. James Franco is the most popular. Yani James Franco en popüleridir demiş arkadaşlar. Çünkü popular uzun heceli bir kelime olduğu için başına the most getiriyoruz. En zengin, en popüler, en yakışıklı derken. In my opinion, benim fikrime göre Brad Pitt is, the, is more generous than James Franco. Yani Brad Pitt, James Franco'dan daha cömerttir. I agree with you dedik. Seninle aynı fikirdeyim. Agree kullanılmış. I guess James Franco is the youngest of them. Tahmin ediyorum ki James Franco en gençleri onların içinde. Bakın bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu olduğu için en genç tarih. O nedenle yes, he is the youngest of them diyebiliriz. Ya da I agree with you, he is the youngest of them de diyebilirdik. I don't think Jennifer Aniston is richer than Brad Pitt. Yani sanmıyorum, I don't think Jennifer Aniston'ın e, Brad Pitt'ten daha zengin olduğunu sanmıyorum. Bakın rich, richer oldu arkadaşlar. E R takısı. Kısa hecelilerde E R getiriyoruz. Karşılaştırma, komparatif kalıbını kullanırken I agree, seninle aynı fikirdeyim. Ee, because çünkü he is more generous, o daha, pardon, he is more famous, o daha ünlüdür ondan. Yani Jennifer Aniston'ın Brad Pitt'ten daha zengin olmadığını düşünen arkadaşına I agree with you, seninle aynı fikirdeyim çünkü o daha ünlü demiş. I think, bence James Franco is taller than Brad Pitt diyor. Oysa James Franco bir yetmiş sekiz boyunda. O zaman I disagree with you. Seninle aynı fikirde değilim. Brad Pitt is taller. Bakın tall, taller oldu. Daha uzun derken. Burada rich, richer oldu. Daha zengin derken kısa hecelilerde E R getirdik. Bakın en genci young, younger, the youngest oldu arkadaşlar. Burada E S T takısını ve the'yi unutmuyoruz en genç derken. Son olarak da bakın in fikrime göre James Franco is the most productive one. Yani en üretken olanı. Ne demişiz? I disagree. Seninle aynı fikirde değilim. Brad Pitt is the most productive. Brad Pitt en üretken olanı diyoruz. Look at the photographs and write what they are doing diyor arkadaşlar. Fotoğraflara bakarak ne yaptıklarını yazmaya çalışalım. Burada görüyorsunuz bir film sahnesi var. They are acting, oynuyor ve and directing ve yönetiyorlar. For a film, bir film için oynuyor ve yönetiyor diyebiliriz. Burada they are selling food for a charity dedik. Örneğin e, görüyorsunuz çok net ayıramadım ama sanki yiyecek satışı var arkadaşlar burada. Bir e, yardım kuruluşu için, bir yardımlaşma için charity diyoruz. Bir vakıf için they are selling food for a charity diyebiliriz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sevinen e, sporcular they are celebrating their victory diyebiliriz. Zaferini kutluyorlar. E, they are listening her speech. Bu kişiler bu bayanın konuşmasını dinliyor. They look so excited ve onlar çok heyecanlı görünüyorlar gördüğünüz gibi. Son olarak bu alıştırmamızı da yapalım arkadaşlar. Read the examples and complete the sentences in the same way diyor. Bakın aynı şekilde bu alıştırmaları yapmamız istenmiş. O zaman my hair is longer than your hair. Benim saçım senin saçından daha uzun. Mary's house, Mary'nin evi is the largest. Bakın the largest en büyüğü in the neighborhood, mahalledeki. Muhammed Ali was kullanıyoruz. Geçmiş zaman olduğu için was a good boxer, iyi bir boksördü. He was the best boxer, en iyi boksör in the world, dünyadaki.
Kemal Sunal is funny. Cümleye göre yapıyoruz arkadaşlar. Burada was kullanılmalıydı aslında. Geçmiş zaman olduğu için ama is vermiş. He is the funniest in Turkey diyebiliriz. Türkiye'nin en komiği ya da he was the funniest olabilirdi. Tarık Akan is handsome actor in Turkey. Bakın, yakışıklı bir aktör dedik. Siz başkasını da yazabilirsiniz tabii. He is the most handsome actor. En yakışıklı aktör in Turkey, Türkiye'deki. Burada komparatif ve süperlatif kalıplarını kullandık. Ko-, e, süperlatifde kısa hecelilerde başına the geldi. Bakın the best, good, better, the best diyorduk. Burada ise funny, the funniest, handsome, more handsome, the most handsome, en yakışıklısı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.